Neden, nasıl, niçin bilmem, bana eden bulsun demem. Neden, nasıl, niçin bilmem, bana eden bulsun demem.
Rüzgar gibi geldi geçti, buna neden belki biçti. Rüzgar gibi geldi geçti, buna neden belki biçti.
Sana sevgi artık soldu, eski çamlar bardak oldu. Sana sevgi artık soldu, eski çamlar bardak oldu.
Onurlu duruşu karşısında saygı duyuyorum. Ve Boğaziçi Üniversitesi benim için öyle bir ilim ve irfan yuvası ki benim şahsen bütün umutlarımın en başta gelen okullarından, eğitim yerinden biri. Heyecanlanıyorum, kusura bakmayın. Boğaziçi beni heyecanlandırdı. Çok kısa bir dönemde, müzisyenlerin İstanbul'da olmadığı bir dönemde plakçımız bizden bir plak istedi. Bütün iyi müzisyenler Mersin'deydi. Mersin Festivali'ne gitmişlerdi. Ben <laughs> bu plağı yapabilmek için müzisyenler kahvesi vardı. Müzisyenlerin vakit geçirdiği. Oradaki müzisyen arkadaşlardan yardım istedim. Davulda bir pavyon davulcusu, <laughs> bas gitarda Melih Tullu. Ha, bir tek İskender, Muhittin Paydaş perküsyonu ve flütü çaldı. O dedi ben gelirim ben dedi. Gelme dedim ben de. Ve stüdyo öyle girdik. Sevgili Hurşit de gitar çaldı. Böyle bir dönemin şarkısı ama bizim hayatımızın şarkısı oldu. Çünkü 14 dizide, 12 tane de uzun metrajlı filmde kullanıldı. Şimdi sizler bizim ateş böceğimizsiniz.
Aşk bahçemi süsleyen inci Misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Haydi bakalım.